Ne kadar da güzel bir gün. Annemin bana yeni aldığı kaykayla birazcık oyun oynama vakti. Ne oluyor? Kaykayım ne oluyor? Kaykayım uçuyor. Kaykayıma bir şey oluyor. Kaykayım nereye gitti? Eee anne, kaykayımı geri istiyorum.
Ne oldu yavrum?
Anne, kaykayım kayboldu.
Hemen, hemen şirketleri aramam lazım. Bobiş şirketi kaç numaraydı? beş yüz elli iki. Hemen arıyorum. Süper kahraman.
Tamam anneciğim.
Süper kahraman Bobiş yerini bulacaktır. Hemen beş yüz elli iki aramam lazım. Aradım. Birazdan senin oyuncağını bulacak kahraman Bobiş.
Tamam anneciğim, çok teşekkür ederim. Alo, buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Oğlumun kaykayı kayboldu. Onu bulur musunuz Bobiş Bey? Yani kahraman.
Tamam. Tamam, hemen bulurum. Bir süper kahraman olarak her şeyi bulurum. Sünnet asamla geldim. Onlar benim canımı yaktı. Ben de onların canını yakacağım. Hı, o kaykayı bulacağım. Şirketimi gururlandıracağım. Hemen kaykayı bulmaya gidiyorum. Siz hiç, siz hiç şüphelenmeyin. Ha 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 ha. Hemen şu kaykayı bulalım bakalım.
Felaket Bobiş. Hmm.
Çıkım. Gel buraya seni minik kaykay.
Kaykay buldum.
Gel bakalım, daha çok işim var. <laughs> Hemen bunu çocuğa götürmeliyim. Ne? Çocuğun adı Olive mi? O benimle dalga geçen, bana çam yarması diyen Olive. Şimdi ondan intikamımı alacağım. Neyse, önce ona kaykayımı vermeliyim. Eee anne, kaykayım hala kayıp. Onu bana sen vermiştin.
Yavrum.
Efendim anne?
Bobiş dayın getir, yani arkadaşın getirmiş.
Aa, bu bir iş. Çam yarması. Sen maske mi taktın? Çok komik olmuşsun. <laughs> İyi, bu bir sen maske mi taktın? Neyse, kaykayımı verdiğin için teşekkür edeyim arkadaşım.
Dı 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 dı. Benim gitmem lazım arkadaşım.
Ne oluyor ya?
Kimliğim gözükmek üzere.
Bir de sünnet asasını da almış. Allah Allah. Neyse gitti. Canım kaykayım benim. <laughs> Benim de dönüşümümün bu kaykayda olduğunu bilmiyor. Mal bu biş seni. <laughs> O yüzden bu kaykay için çok ağlıyordum.
Ee, gün nasıl gidiyor? Kim aldı onu?
Ee, bunu Bobiş diye biri getirdi.
Hmm. Yalnız o benim tanımadığım bir Bobiş. O başka Bobiş. Benim soyadım Demirtaş. Onun soyadı Demir.
Aa, sen çam yarması Bobiş'sin lan.
O başka.
Diğeri kimdi peki? O başka Bobiş miydi?
Evet.
Evet, o başka Bobiş'ti. Ne sandın yarram? Sen ne diyorsun lan terbiyesiz?
Aslında yalandı, neyse.
Ne diyorsun Bobiş? Bir şey mi oldu oradan? Çam yarması.
Yok dedim ki. Ben arkadaşımı çok seviyorum. O benim her şeyim. Gel Olive, seni öpeceğim.
Çok teşekkür ederim Bobiş'im.
Olive artık dönüşsem mi ya? Çok sıkıldım. Biraz kahramanlık yapalım. Olur Kaykay, hadi gel birazcık dönüşelim. Bü
Ya sosisim kayboldu. Sosisimi bulur musun? Sosisimi bulur musun kahraman amca?
<laughs> Tabii ki de bulurum. Ben Olive. Seni kedili donumla onların sosislerini bulacağım ve sana sosisini geri getireceğim evlat. Çok teşekkür ederim. Sen bir kahramansın. Birazdan da buraya Bobiş kahraman diye bir şey geldi. Demek o şerefsiz. Onu geçeceğim. Reportaj veriyorum. Neyse hadi görüşürüz. Senin sosisini bulmaya gidiyorum.
Sonra dur, bu da alsın.
Bak sosisini buldum. Sosisini buldum bak.
Çok teşekkür ederim Olive.
Bak yeni silahımla buldum. Çok havalıyım değil mi? Çok havalıyım değil mi?
Evet, röportajdayız. Lütfen Olive Bey. Konuşma yapın.
Yani açıkçası bir tane sosis bulmak sandığımdan da kolay oldu. Sizce ben mi daha iyi kahramanım yoksa o Bobiş mi?
İkiniz de iyisiniz. Buranızdaki kaykay ne anlama geliyor?
Abi beni fark ettiler.
Sus oğlum sus. Ee, o kaykay cansız, hiçbir şekilde konuş.
Dı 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 dı.
Ne oluyor ya?
Olive Bey sanırım dönüşmek üzeresiniz.
Ne? Dönüşmek mi üzereyim? Neyse görüşürüz. Ne bakıyorsunuz lan sapık herifler?
Oh be, ucuz kurtuldum. Az kalsın gerçek kimliğim ortaya çıkacaktı. Dönüştüğümü belli etmemem lazım. En iyisi okula gideyim. Okula çok geç kaldım. İnşallah yeni bezimle dalga geçmezler. Çünkü sürekli altıma sıçıyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? <laughs> Çam yarmasının bezine bak.
Kedili bez. <laughs>
Bunu niye takıyorsun çam yarması? Çünkü her gün altıma sıçıyorum, anladın mı?
Tamam Bobiş, ağlama, ben seni anlıyorum.
Kaplumbağa, cidden ona şans mı veriyorsun?
Evet, onunla sürekli dalga geçemeyiz. Onu da bizim tayfamıza katmalıyız. Ne kadar altına bile sıçsa bu bez çok havalı.
Bence de Olive, artık ona kötü davranmayalım.
Peki, siz kazandınız. Bobiş, benimle dost olur musun?
Evet, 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 evet. Çok iyi dost oluruz. Yuppi. Ayrıca sana sırrımı da anlatır. Ee,
Ne sırrı Bobiş? Benden ne saklıyorsun?
e, yok bir şey yok ya. Ee, sadece patatesli böreği sevmediğimi söyleyecektim.
Emin misin?
Evet evet kesinlikle.
Dun din din don. Dun din din don. Ding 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 dong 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 ding dong. Allah Allah, bu zil de ne çabuk çaldı ya böyle.
Neyse hocam, hadi görüşürüz.
Yavrum daha kendimi tanımadım. Ne görüşürüz?
Hocam zil çaldı.
Yavrum.
Bay bay.
Hayır.
Bobiş, benden sakladığın bir şey mi var? Yo Olive, niye öyle dedin ki? Çünkü derste bir sırrım var dedin. E aslında benim de bir sır... E, e, yok. Senin de sırrın var. Peki, sana sırrımı söyleyeceğim.
Ben aslında Olive kahramanım.
Ne? Ben de Bobiş kahramanım. Ne, cidden mi? Evet cidden. Biz ikimiz bir araya gelerek bütün düşmanları yenebiliriz. Evet. Bütün düşmanları yenebiliriz. Savaşa hazır mısın Olive? Evet hazırım Bobiş. Biz çok iyi dost olacağız. Yu, i, i, bi, yu, bi. Bobiş niye öyle robot gibi ses çıkardın ya?
Ee, bu benim modum da yani birazcık... Ee, ne oluyor ya? Bu bip bip bop. Bu bip bip bop. Aa Olive, telefonum çalıyor. Dur bir dakika, açmam lazım. Alo efendim.
Yavrum.
Ne oluyor?
Kedi donla dalga geçtiler mi?
Yo anneciğim.
Söyle.
Donumla dalga geçmediler anne. Hatta beğendiler. Ve bunun için benimle dost oldular.
İyi. Hı. Bugün öğle yemeğinde ne dedin?
Ne oldu anneciğim?
Yemekte ne dedin bugün diyorum. Ne dedin yemekte?
Ee, yemekti.
Yoksa düşündüğüm şey mi? elli paket noodle mı?
Ee, evet anne.
Senin niye hayvanlaştığını öğrendim yavrum. Bir de duyduğuma göre sen süper kahraman olmuşsun.
Anne her şeyi anlatma ne olur.
Asla izin vermiyorum. Bir daha şeyler yapamazsın.
Tamam anne ya.
Hemen niye izin verdi bunu sır diye tutman için. Kimse sana inanmaz.
Ama bak Olive de...
Bunu Olive'den başka kimseye söylemiyorsun.
Tamam.
Duydun mu beni?
İkimizin arasında anne.
Eğer başka birine söylersen sonsuza kadar seninle dalga geçerler. Yalan söylüyorsun.
Tamam anneciğim.
İyi. Hadi eve gel bu arada. Geç gelirsen. Bu arada biz bugün babandan e, ne yapacağız biliyor musun? Bugün ailecek Kadıköy'e gideceğiz.
Anneciğim benim Olive'le çok güzel bir işim var da görüşürüz.